Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Basın Arapçası derslerimizde yirmi birinci bölümle beraberiz. Manşetimizi okuyalım. Donald Trump yahtifilu bi fecri şarkı evsati cedidin. Evet, Donald Trump Trump Evet, Donald Trump yahtefilu. Ne demek yahtefilu? İhtefele yahtefilu, kutluyor. Neyi kutluyormuş? Bir fecri, doğuşunu, şarkı evsati cedidin, yeni Orta Doğu'nun, evet, Donald Trump yeni Orta Doğu'nun doğuşunu ne yapıyor? Kutluyor. Vaka'at el-İmaratul Arabiyyetul Müttehidetu. Vaka'at, bu şeddeli olacak. Vaka'at el-İmaratul Arabiyyetul Müttehidetu vel Bahreyn ittifakan للتطبيع مع إسرائيل وذلك في البيت الأبيض برعاية الرئيس الأمريكي دونالد ترامب. Vaka'at. Arkadaşlar şeddeli olduğu zaman ne demek oluyor? İmzaladı. Ki buna şedde koyacağız. Vaka'at. Evet. İmzaladı. Kim? El-İmarat. El-İmarat emirlikler demek. İmaratun emirlik, imaratun emirlikler. Emirlikleri El-Arabiyyetü Arap. Buradaki hareket de yanlış. El-Müttehidetü bir olan. Yani Birleşik Arap Emirlikleri imzaladı diyoruz. Vakka'a yuvakki'u tevki' tevki' imzalamak. Evet, imzaladı. Vel Bahreyn ve bir de Bahreyn. Aslında burada da Bahreyn'in başında da arkadaşlar ne var? Bir muzaf mahzuf olmuş burada. O yüzden Bahreyni diye meşhur olmuş. Bahreyni diye meşhur olmuş. Burada Bahreyn'in başında işte İmaratu Bahreyn gibi bir ne var? Bir muzaf var arkadaşlar.
Peki ve Bahreyn, Bahreyn'de imzaladı. Neyi imzalamış? İttifakan. Bir anlaşma. Anlaşma imzalamışlar. Burada cümlemiz vakkaat fiille başladı. Fiil cümlesi el imaratu onun faili, el arabiyetu el muttahidu sıfatı. Fakat bu komple artık bir bütün olmuş durumda. Birleşik Arap Emirlikleri imzaladı. Ve atıf harfiyle El Bahreyn ve bir de Bahreyn derken atıf edilerek iki tane failimiz var. Şimdi meful geliyor. Neyi imzaladı? İttifakan da meful. İttifakan anlaşma, antlaşma imzaladı. Li tatbi'i normalleşme. Normalleşme için ma'a birlikte İsrail'e. İsrail'le birlikte normalleşme için, yani İsrail'le normalleşme. İsrail'le birlikte normal, normal normalleşme için, İsrail'le normal normalleşme için arkadaşlar ne yapmış? İmza atmışlar, anlaşma yapmışlar. Vakkaat ittifakan anlaşma yaptılar, anlaşma imzaladılar. Ve zalike bu da nerede oldu? Fi el beytil ebyad. Beyaz ev. Yani Beyaz Saray. Bu da Beyaz Saray'da gerçekleşti. Bir riayeti himayesinde ee, ne diyebiliriz burada? Ev sahipliğinde, evet daha güzel. Bir riayeti ev sahipliğinde Er-Reis-il Amerikiyi Amerikan başkanın himayesinde, ev sahipliğinde Donald Trump. Amerikan başkan Donald Trump'ın Trump'ın evet Amerikan başkan Donald Trump'ın himayesinde, misafirliğinde, işte ev sahipliğinde Beyaz Saray'da gerçekleşti. Toplarsak arkadaşlar, Donald Trump yeni Orta Doğu'nun doğuşunu kutluyor. Donald Trump yeni Orta Doğu'nun, bakın cedidin yeni, Şarkı Evsat. Ne demek Orta Doğu? Şarkı Evsat cedidin yeni Orta Doğu'nun fecr doğuş. Yeni Orta Doğu'nun doğuşunu ihtefele bi ile kullanıyor. İhtefele yehtefilu kutluyor. Mesela arkadaşlar burada işte Y D S ve YÖKDİL'de soru sorulacaksa nasıl yapılır? Buradaki harf-i cer boş bırakılır.
Buraya uygun harf cer hangisi de denilebilir. Veya yahtefilu, buraya buradaki fiil kaldırılır, boş bırakılır. Buraya gelebilecek fiil hangisidir, hangisidir diye bize sorulabilir. Peki İsrail ile Birleşik Arap Emirliği ve Bahreyn, Ma İsrail dedik ya, İsrail ile Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn arasında arasında ma'a birlikte yani normalleşme anlaşması, ittifakan littatbi' normalleşme anlaşması A B D Başkanı Donald Trump'ın, evet, bir riayet reisi el Ameriki Donald Trump Trump'ın ev sahipliğinde Beyaz Saray'da, fil Beytil Ebyad, Beyaz Saray'da vakkaat imzalandı. Donald Trump yahtefilu bi fecri şarkı şarkı evsatı cedidin. Donald Trump yeni Orta Doğu'nun doğuşunu kutluyor. Vakkaat el İmaratul Arabiyyetul Muttahidetu vel Bahreyn ittifakan littatbi'i ma'a İsrail ve zâlike fil Beytil Ebyadi bi riayet reis el Ameriki Donald Trump. Donald Trump İsrail ile Birleşik Arap Emirliği ve Bahreyn arasındaki normalleşme anlaşması A B D Başkanı Donald Trump'ın ev sahipliğinde Beyaz Saray'da imzalandı diyoruz arkadaşlar. Evet, burada bilmediğimiz kelimeler ne olabilir? Yahtefilu bi ile kullanıyor dedik. Buna dikkat edelim. Çoğunlukla sorulur. Sonra arkadaşlar bakalım. El Beytil Ebyad beyaz ev ama bu normalde Beyaz Saray'dır. Riayet, riayetinde, himayesinde, ev sahipliğinde manası verilebilir. Evet. Vakkaat ittifakan anlaşma imzalandı. Anlaşma imzaladı. Anlaşma gerçekleşti diyebiliriz arkadaşlar. Evet, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.